Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle balkonumun manzarasından gökyüzünü çekerek bir vlog başlatmak istedim. Günlük vloglarımı çok seviyorsunuz. Ben de bu yüzden bolca günlük vlog çekmeye çalışıyorum ve burada aktif olmaya çalışıyorum. Şimdi biz daha yeni uyandık. Bir markete kadar gideceğiz. Orada almam gereken ufak bir şey var. Sizlere de çekebilirsem marketi çekeceğim. Ondan sonrasında günümüze devam ederiz. Ama önce şöyle bakın, burada da balık avlıyorlar. Öncesinde şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Ondan sonra günümüze başlayalım. Arkadaşlar kahvaltıyı hazırlarken çekemedim ama kahvaltı hazır. Lina hiç durmadı o süreç içinde. Şöyle size çekmek istiyorum. Allah ne verdiyse öyle çok bir şey yok soframızda. Şöyle kendimize göre bir şeyler hazırladık. Şöyle göstereyim. Alttaki börekçiyi biliyorsunuz. Önce şunu göstereyim. Börekçiden şöyle kendimize yetebilecek kadar börek aldık. Kızartmamız var. Salatalık, domates, peynir, zeytin, şarküteri ürünleri falan. İşte tatlı çeşitleri, helva, bal, işte zeytin salatası, kaymak, tahin, pekmez, reçel falan bir şeyler koyduk soframıza. Bir an önce kahvaltımızı yapıp markete gidip günümüzü başlayacağız. Şimdi ben fileye geldim arkadaşlar. Fileyi biliyorsunuz benim evimin yakınına açıldı. Buradan zencefil alacağım. Ama şöyle lime limonunu göstermek istiyorum. Bize Adana'dan geldiği için zaten almıyorum bunu. Böyle frambuazlar var. 30 liraymış. Ahududular var. Yaban mersini 17,5 liraymış. Böyle size gelmişken göstermek istedim. Altın çilek Lina'nın en sevdiği, alıyoruz biz. 16,5 lira fiyatı biliyorum zaten. Burada böyle özel soğuk ürünler var. Bir de böyle dondurulmuş bölümde çok çeşitli börekler, el açması, kıymalı patatesli falan çeşit çeşit börek çeşitleri, pide çeşitleri oluyor. Pratik oluyor. Güzelliği, kullanılabilirliği, yenilebilirliği tartışılır belki ama ben birkaç kez aldım. Yani böyle misafirlerinize falan çıkarmak için pizzalar, pideler falan böyle en azından günü kurtarabilecek şeyler mevcut. Yani buzluğunuzu buradan güzelce <laughs> doldurabilirsiniz. Ben çoğu zaman öyle yapıyorum. Böyle fiyatlarıyla göstermeye çalışıyorum ama acelem de var biraz. Hızlıca çekip çıkacağım. Bir de şunu göstermek istiyorum. Ben bu baget ekmekleri çok beğeniyorum. Fırına atınca hemen sıcacık hazır oluyor. Dışarıda kafelerde de bunları yemeyi çok seviyordum. Şimdi file sayesinde alıp buzluğuma atabiliyorum. Kurabiye çeşitleri falan var. Şöyle fiyatlarını da uzaktan size göstereyim. Yakınlaştırıp bakabilirsiniz. Falafel var. Hazır cookie hamuru falan her şey var.
Bir de şöyle dondurulmuş bölümünde pastaların olduğu kısım var. Mozaik pasta, muzlu rulo pasta, cheesecake çeşitleri, elmalı turta. <laughs> Ben de Osman pazarlama gibi oldum ama şöyle fiyatlarını da göstereyim. Bir de çok sevdiğim makaronlar var. Pastane makaronu gibi değil ama idare eder. Fiyatı da 24,90. Evet arkadaşlar, şimdi Ozan'ın İstoç'ta işi vardı. Oraya gelmişken aklımdaydı. Burada güzel oyuncakçılar var. Şimdi açık olanlardan bir tanesine girip Lina'ya oyuncak bakacağız. Lina Karen, sen onu mu eline aldın? Arkadaşlar Lina'ya oyuncak çeşitleri bakıyoruz ama sürekli arabalardan gidiyor. Ben böyle daha pembeli, prensesli, at arabalı şeyler, bunun gibi şeyler baktıkça o böyle gidip küçük erkek çocuk arabalarına sürekli bunlara merak salıyor. Acaba bunlardan mı bir paket alsak dedi Ozan da ama bilmiyorum ya. Lina oyuncak konusunda bana çekmiş. Ben de küçükken hep arabalı. Linoş'um o öndeki.
Onları mı istiyorsun?
<laughs> Evet arkadaşlar, biz alacaklarımızı aldık. Şöyle 3 tane oyuncak aldık. Biri bu ışıklı sesli ördek. Biri az önce gösterdiğim atlı karınca. Bir de böyle piyano aldık. Değerlendirmeye başlamadan önce şöyle bir çorba aldık kendisine ama o çok sinirli bakıyor <laughs> çorbaya karşı, içmek istemiyor. Evet, şimdi alışveriş merkezine geldik arkadaşlar. İlk defa Lina'yı bir oyun alanına götürmek istiyorum. Bu pandemiden ötürü çok fazla o tarz yerlere götüremedim elini sürmesin diye. Ama bugün böyle bir çılgınlık yapıp getirdim. Artık 22 aylık oldu biliyorsunuz. Bu tarz şeylerden anlıyor kendisi. Ben de bu yüzden belki canı gitmek istiyordu da biz engelliyoruzdur diye düşünerek onu getirmek istedim. Şimdi hep birlikte göreceğiz tepkisini.
Lina, Lina buna binmek ister misin buna? Buna binmek ister misin? Binelim mi buna? Buna binelim mi Lina?
Hayretle bakıyor ki ne oluyor burada diye. Biz Lina'yı atlı karıncaya bindirmek istiyoruz. Çünkü Lina'ya uygun herhalde şu an bir tek bu var.
Lina, hazır mısın? Bak şimdi atlı karıncaklara bineceğiz. Bak, bak. Lina, bak buna binelim mi? Bak arkadakine binelim mi buna? Buna binelim mi ister misin? Bak. Buna binmek ister misin? Bak. <laughs> Neden binmedin Lina?
Neden bilmiyorsun?
Bak çok tatlı, gel binelim aşkım lütfen.
Hadi oyuncaklara bin hadi. Hadi gel.
Kızıyor kızıyor, tamam. Arkadaşlar Lina'nın tepkisi hiç beğenmemesi oldu. Kartı doldurduğumuz halde binmedi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şimdi Filo'ya geldik arkadaşlar. Yağmur çizmeleri çeşitleri gelmiş. Ben böyle Lina için bir tane aldım. İstiyordum çünkü. Fiyatı 100 TL. Bu kısımda da göstereyim. Ev ayakkabıları gelmiş ama biz zaten Lina'ya aldığımız için bugün sadece yağmur çizmesi alacağız. Rengi de belli olmuyor ama çok tatlı. Şimdi de burada Tuğba Kuruyemiş var. Buradan sıcak sıcak böyle Türk kahvesi çektirmeye geldik kendimize arkadaşlar. Ben buranın Türk kahvesi çok seviyorum. Tadı gerçekten çok güzel ve yoğun oluyor. Size de tavsiyem olsun. Biz eve geldik. Dünden haşladığım mısır vardı böyle pul biber döküp tuz döküp üstüne onu yiyeceğim şimdi. Sizlere de göstermek istedim. Sonra da akşam yemeği için hazırlıklara girişeceğiz. Bu arada size Lina için aldığım oyuncağı göstermemiştim. Bu piyanoyu da aldık arkadaşlar. Bunu Merve'nin eltisinin oğlu Kerem'de gördük. Çok beğendik. Böyle bayağı bir fonksiyonu var ve hayvan sesleri çıkarıyor. Onun için ondaki gibi değil. Yani ondaki Romanya'dan alınmış olduğu için biraz daha farklı ama bu da ona en benzer olanıydı. Böyle altta piyanosu falan var. Üstte de hayvan sesleri çıkartıyor. Şimdi Lina'ya bunu göstereceğim. Tepkisi ne olacak bilmiyorum. Bir de böyle unicorn gibi, atlı karınca gibi bir ışıklı sesli oyuncak aldık. Lina seviyor böyle şeyleri. Bunu da açtık. Bu da böyle yine sesli, ışıklı, gece daha çok belli olan tabii ki bir ördek. Bunu Ozan istedi açıkçası. Çok hoşuna gitmiş. Böyle bayağı da güzel ilerliyor. Yani fonksiyonlarında hiçbir sıkıntı yok. Şimdi ise piyanosunu vereceğim kendisine.
Sevdin mi aşkım bunu?
Evet, piyanosunu çok sevdi, çok. Çünkü piyanoyu demiş olduğum gibi önceden Kerem'de gördüğü için istiyordu zaten. Ben de böyle aslında onun için gitmiştim. Diğer ikisi sonradan gitmişken alalım gibisinden oldu bizim için. Lina çok oyuncak seven bir çocuk değil ama umarım uzun ömürlü olur bizim için oyuncak serüveni. <laughs> Umarım beklediğim gibi olmaz. Arkadaşlar ağırlık çöktü. Oturmuşum öyle. Mikrodalgada yemeğim ısınıyor. Kalktım hemen bir mercimek çorba yaptım. Benim her zamanki tarifimle. Merak edenler olursa yazın bana yorumdan. Bir de bizim Malatya'ya özgü banık köfte diye bir köftemiz var. Bunun aşığıyım. Ozan da benimle tanıştıktan beridir ki bunu çok sever. Annem yapıyor, dondurucuya atıyor, böyle getiriyor bana da. Şimdi o da gelmişken böyle çıkartayım yiyelim istedik. O zaman bize şimdilik afiyet olsun. Bu arada şunu da göstermeyi unutmayayım. Mikrodalgamda ısınıyordu. Dünden de patates, tavuk böyle fırına atmıştım. O vardı. Bir de onu yiyeceğiz. Evet, sofram bu şekilde oldu arkadaşlar. Ay Ozan bu şey gibi. <laughs> <laughs> Bu şey gibi olmadı mı? Düğünde kamerayı görünce elindeki çatal bıçağı bırakan adam vardı ya, onun gibi olmadı. <laughs> Bu arada çamaşırlarımı yıkamıştım arkadaşlar. Onlara da bakayım. Evet, kurumuş. Bunları da toplarım inşallah birazdan.
Kaç top?
Bir top Oreo'lu olsun.
Tatam, biz neredeyiz? Tabii ki obez ailesi olarak yemekten sonra yürüyüş yapıp yakalım diye çıktık.
Bir top çikolatalı olsun.
Annem de görmüşken çocuğu anneme bıraktık ve yürüyüşümüze dondurma ekledik arkadaşlar. Eve gidiyoruz dondurma alıp ve iki kişi tam 600-700 gram dondurma alıyoruz şu anda.
Bir top.
Bütün sevdiğimiz çeşitleri koyduruyoruz. Biz buranın dondurmasını acayip derecede seviyoruz.
Ekşi hangisi şurada?
Çok lezzetli oluyor.
Kırmızılardan hangisi ekşi?
Özellikle şu kırmızılar ve fıstık harika.
İkişer top onlardan da alalım.
Bakın anlatırken bile iştahım açılıyor. <laughs> Sonra neden kilo aldım diyorum. Biz yürüyüşe çıkmıştık arkadaşlar. Dayanamadık. Kendimize dondurma alıyoruz şimdi. Eve gidip bunları bir güzel yiyeceğiz Lina'yı uyuttuktan sonra.
Hangisi ekşi onlardan? Üçü de ekşi mi?
Eğer uyumazsa o da bize eşlik edecek. Her çeşidini seviyoruz dondurmanın. Her çeşidi. Yani böyle burada çok değişik çeşitler var. Onlardan da alıyoruz tabii ki ama böyle demirbaşlarımız var bizim. Frambuaz, çilek, ahududu, böğürtlen, fıstık, çikolata, limon falan. Onun haricinde burada Oreo'lu falan da var.
Tamam yeter.
Onun da tadı yine çok güzel oluyor.
Bu karışık meyveden de olsun.
Şurada bir tutti frutti var. Onun da tadı yine çok güzel oluyor. Galiba hepsinin tadı çok güzel oluyor arkadaşlar.
Bir top da portakallı olsun.
Yani yemeğe düşkünlük böyle bir şey. Değil mi abi? Arkadaşlar biz dondurmamızı aldık. Eve geldik. Lina durmuyor. Dondurmalarımızı yedikten sonra onu uyutayım. Ondan <laughs> sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi duştan çıktım. Ev ahalisi uyudu. Ben de şöyle rahatça kamerayı elime aldım. Kapanış yapmak için. Her zaman kapanış koltuğum oldu burası da benim. Kapanışımı yapmak için buraya geldim. Bugün çok yorucu bir gündü gerçekten. Çünkü hem işte markete uğradım bir sabah, sonrasında Lina'nın oyuncağı için gittik falan. Ozan işleri vardı, yine fabrikaya uğradık. Ondan sonra tekrar bir AVM yaptık derken inanılmaz yorucu bir gün oldu benim için. Lina için de öyle oldu. Ozan için de öyle oldu. Hepimiz için yorucu bir gündü. Onlar uyudu. Ben de şimdi dediğim gibi kapanışımı yapacağım. Kapanış yapmadan önce de bir duşa girmek istedim. Yorgunluktan konuşamıyorum. O kadar yoruldum. Çünkü artık böyle gezmeler parktan bahçeden ziyade AVM'ye, alışverişe, işte alışveriş merkezlerine döndüğü için böyle şey oluyoruz. Hem geziyoruz hem stres atıyoruz. Eve de geldiğimizde yorulduğumuzu anlıyoruz. O hale geldi. Şimdi ben bugün kapanışı yapıyorum ama Allah izniyle inşallah yarın devam edeceğim videoma.
Tabii siz bu videoyu burada bitmiş olarak izleyeceksiniz. Ben yarın yeni video çekmeye başlayacağım. Merve'de göreceksiniz yarın beni. Merve'ye gidiyorum. Merve'yi çok seviyorsunuz bu arada. Merve ile ilgili <laughs> mesaj atıyorsunuz. Merve'nin Instagram adresini takip edenleriniz olmuş. Yarın Merve'ye gidiyorum. Çekebilirsem ki çekme umuduyla gidiyorum. Orada da size video çekeceğim inşallah. Bir de kapanışı yapmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Bu evimizde her şey bitmiş. Yani sürekli günü kurtaracak, iki günü kurtaracak alışverişler yapıyoruz ama yine bir şöyle bol yorumlu, bol bilinçsiz tüketici linçleri yediğim, şöyle kokladığım için yeri silmiş varsayıldığım bir bol yorumlu bir market alışverişi videosu yakın zamanlarda gelecek inşallah. Şöyle toplu bir şekilde. Şu saate kadar neden çekmedin diyeceksiniz. Çünkü benden çok market alışverişi videosu istiyorsunuz arkadaşlar ama çok çekemiyorum. Çünkü ben Ozan hafta içi çok yoğun çalışıyor. Hafta sonu da yani ailecek vakit geçirmek istiyoruz. Market alışverişi bizim bir günümüzü alıyor. Yani siz izlerken maksimum 20-25 dakika izliyorsunuz ama bizim onu çekmemiz, editlememiz. Ben markete gidiyorum. Orada video çekiyoruz. Lina'yı o süreç içerisinde anneme bırakıyorum zaten. Markette video çekiyoruz. Ondan sonra eve geliyorum. Benim sıkı takipçilerim bilecektir. Ben hala aldığım her şeyi yıkayıp dezenfekte ediyorum. Annem de ben de. Ablamlar da keza aynı şekilde. Yani her şeyi dezenfekte et. Ondan sonra yerine yerleştir. Bizim bütün günümüz bitiyor. Bir de bunu evde videoluyorum. Bütün günümüz bitmiş oluyor dediğim gibi. Bu yüzden evde video yani gün bitmese de benim için bitmiş sayılıyor. Çünkü çok yoruluyorum. O saatten sonra Lina'yı bile biraz dinlenip öyle annemden alıyorum. Market alışverişi gerçekten yorucu ama izlemesi keyifli, kabul etmek lazım. İzlemesi keyifli oluyor. Ben de seviyorum. Özellikle güncel olanlar. Çünkü neyi nereden alacağız, ne kadar ödeyeceğiz falan. 3 aşağı 5 yukarı bir fiyat veriyoruz. Bir de birbirimize bilgi alışverişinde bulunuyoruz. O açıdan seviyorum. Bakmayın benim de YouTube kanalım olduğuna. Ben de iyi bir YouTube izleyicisiyim. Benim de izlediğim YouTuber'lar var. O yüzden evet güzel oluyor ama biraz yorucu oluyor. Ama sizi kırmayacağım. Alışverişimi biriktirdim bayağı bir. Toplu bir alışveriş yapacağız inşallah. Böyle bu şekilde. Bu arada son bir şey daha demek istiyorum. Bu arada dip boyam için yorum yapmadınız ama siz söylemeden ben söyleyeyim. Feci derecede gelmiş arkadaşlar. Görüyorum dip boyamı. En kısa zamanda yaptıracağım. Geçen videomda demiştim ya bir karışım uygulayacağım. O karışım benim saçımı uzatacak diye temenni ediyorum. Ama uzamasından ziyade gürleşmesini istiyorum açıkçası. İşe yararsa size de paylaşacağım önceden de dediğim gibi. Ama o karışımı uygulamadan önce bir boyatmam gerekiyor. Yani aslında boşa boyatmış olacağım ama yine de şu görüntüden biraz olsun çıkalım.
Sarı saç bir dert arkadaşlar. Yani çok uzun yıllardır boyatmıyordum ama gerçekten uğraşılmasını isteniyor, makyaj istiyor, ilgi istiyor, alaka istiyor. Bana makyajsız güzelsin diyorsunuz ama ben makyajsız kendimi hiç beğenmiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten bilmiyorum yani. Bana makyajsız daha güzelsiniz diyorsunuz ama bilmiyorum, bence makyaj daha güzel. Böyle artık bugünü noktalayalım. Ben de bu videoyu daha editleyeceğim. Bilgisayar karşıdan bana bakıyor, ben ona bakıyorum. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Artık onun yanına bir gideyim. Bu videoyu editleyeyim, yüklemeye koyayım ve şöyle güzel bir uyku çekimi inşallah. Yarın değil ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarın görüşeceğimiz kişiler tabii ki şuraya bırakacağım Instagram adresinden beni takip ediyor olanlar olacaktır. Hatta şu an yukarıdan bir YouTube arkadaşımla Instagram DM'den konuşuyoruz. Sizlerle de konuşuyorum. Yazan herkesle konuşuyorum. Kimseye cevap vermediğim olmuyor. Bunun için teşekkür ediyorsunuz ama sizler de yazıp bunun zahmetinde bulunuyorsunuz. Ben de elbette ki size cevap vereceğim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bugünlük artık benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz, bu videoyu da tabii ki beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de şunu söylemek istiyorum son olarak. Geçen gün yaptığım canlı yayında dahil olmak üzere bildirimlerinden anında haberdar olamıyoruz yazanlarınız oluyor. Bildirimlerimden, video yüklediğimden, canlı yayın açtığımdan anında haberdar olmak istiyorsanız, telefonunuza bildirim düşsün istiyorsanız lütfen ismimin yanında bulunan bildirim çanını açmayı da unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.